Niye işe alayım o zaman seni?
Yedi köyle barışığım. Yavru kedi gibi bir şeyim. Beni herkes sever. Hiç düşmanım olmadı. Kim ne derse he derim. Çünkü karaktersizim. Köşelerim belli değil. Kırmızı çizgim hiç yok. Söyleme ayıp bir yağ çekerim. Şaşar kalırsınız.
Ne kadar enteresan bir süper güç. Çok etkilendim. Oo.
Dalga geçmekte haklısınız. Sizin gibi güçlü, nüfuslu biri değilim. Hak ettim.
Yok canım, estağfurullah.
Öyle ama bugünlere sıfırdan tırnaklarınıza kazıyarak geldiniz. Miras değil sizinki, alın teri. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Tartışılmaz bir liderlik kumaşınız var.
Ya yapıyoruz işte elimizden geldiğince bir şeyler. Vay namus. Yeteneğe bak.
Sadece bu değil. Çok korkak ve pısırığımdır. Çünkü canım tatlı. Dünya nimetlerine sıkı sıkıya bağlıyımdır. Yaşamayı seviyorum. Öyle ahlaktı, etikti, gururdu yok bende. Aştım bu çocukça şeyleri çok şükür. Ve bu özelliklerimi hizmetinize sunmak istiyorum.